Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfımız organizasyonuyla 2015 yılı Ramazan programı kapsamında Etiyopya'ya giden Yüksel Sezgin hocamız anlatıyor. Bir akşam vakti kaldığım yerde iftarımı açtım. Sofrada Türkiye'den götürdüğüm biraz Beypazarı kurusu, birkaç hurma ve bir de kuru incir vardı. İftardan sonra akşam namazımı kıldım. Çay içmek için bir kenara çekildiğimde yanıma Nurettin isimli bir imam geldi. Kendisine bir adet kuru incir ikram ettim. Hem çaylarımızı yudumluyor hem de sohbet ediyorduk. Nurettin Hoca elindeki incirin yarısını ısırarak "Bu ne güzel bir meyve, nedir bu meyve?" diye sordu. Meyvenin incir olduğunu, Yüce Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de üzerine yemin ettiği tin meyvesi olduğunu söyledim. Hayretle "İncir bu mu?" dedi ve hemen besmele çekerek Tin suresini okumaya başladı. Sonra elindeki yarım inciri büyük bir hürmet ve saygıyla bir peçeteye sardı. O yarım inciri ne yapacağını sordum. Bunu evime götüreceğim. Çocuklarımın ağzına birer parça koyacağım. Bir ömür damarlarımızda dolaşacak. Bu büyük bir nimet. Yüce Allah bize bu nimeti lütfetti. Ne kadar şükretsek azdır dedi. O yarım inciri yemesini söyledim ve yanımda bulunan bir paket inciri ona ikram ettim. Çok sevinen Nurettin Hoca, Allah'a yemin ederim ki bu hayatımda aldığım en büyük ve en güzel hediye. Sizler ne kadar cesur, ne kadar cömert, ne kadar iyi bir milletsiniz. 3500 kilometre mesafeden buraya geliyor, bizlere yardım ediyor, sofralarımıza katkıda bulunuyorsunuz. Gelecekten ümidini kesmiş olan bizlere bir ışık oldunuz, ümit oldunuz. Allah sizlerden razı olsun dedi. Bu duygularla Necaşi Hazretlerinin torunlarıyla vedalaşıp ülkemize döndük. Kim bu hikayeden ne ders çıkarır ya da bu hikayeyi nasıl yorumlar bilemiyorum. Ama ben bundan sonra bir incir yediğimde veya gördüğümde mutlaka Tin suresini okuyacağım diyor hikayenin kahramanı hocamız.
Evet kıymetli dostlar, ETİYOPYALI Nurettin Hoca bir incir karşılığında şükür olarak Tin suresini okuyor ve o nimete kavuşmanın büyük bir lütuf olduğunu, bunun şükrünü eda etmesi gerektiğini söylüyor. Peki ya bizler? Sayısız nimetler içerisinde yaşayan bizler, çeşit çeşit meyve bahçeleri içerisinde yaşayan bizler, bugüne kadar hiç incir yediğimizde, zeytin yediğimizde veya gördüğümüzde aklımıza Tin suresi geldi mi? Hiç açıp baktık mı Tin suresi neden bahseder, ne anlatır? Yüce Rabbimiz bizleri iman nimetinden mahrum etmesin, nimetlerinden mahrum etmesin, verdiği nimetlerin şükrünü eda edebilmeyi, ona layık kul olabilmeyi, ona şükredebilmeyi, ona zikredebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun, sağlıkla, selametle kalın.